MoonStar'dan merhabalar. Başkent Ankara'da Turgut Altınok Mansur Yavaş'a karşı. Bugün sizlere ikilinin hayatından çarpıcı kesitleri, kesişmeleri, kavgaları anlatacağım. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Bugün hem iktidar hem de ana muhalefet CHP için İstanbul kadar öneme sahip Ankara'daki başkanlık yarışını konuşacağız. Ankara'nın reisi Mansur Yavaş 31 Mart 2024 seçimlerinde de CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Aralık ayında zaten adaylığını duyurdular. AKP'nin adayı ise Turgut Altınok oldu. Bazı yönleriyle İstanbul'dakinden farklı, bazı yönleriyle ise İstanbul'la aynı bir yarış var başkentte. Yavaş ve Altınok birçok ortak özelliğe sahipler. İkisi de MHP kökenli, ikisi de MHP'nin yerel siyasetinde yetiştiler. Ülkücü kökenden geldikleri için teşkilatçı yönleri çok güçlü. Mansur Yavaş Ankara Beypazarı'ndan çıktı. Altınok da Ankara çocuğu, Bala doğumlu. Belediye başkanlığına da Ankara Keçiören'de başladı. İstanbul'da sandık sonuçlarını Kürt seçmen nasıl belirleyecekse Ankara'da da milliyetçi oylar yeni başkanı tayin edecek. Yavaş'ın karşısına Altınok'un çıkarılmasının sebebi tam da bu. Keçiören'e Estergon Kalesi olarak bilinen Estergon Türk Kültür Merkezi'ni, Ankara Evi'ni, Türk Büyükleri Anıtı'nı, Orhun Yazıtları Anıtı'nı yaptıran isim Turgut Altınok. Mansur Yavaş ise başkente Ankara'ya huzur ve dostluk getirdiğini söylüyor. Kentte hesaplaşma döneminin sona erdiğini, dürüstlük döneminin başladığını vurguluyor sık sık. Fıskiye yapmaktansa kentin temiz su sorununa çözüm bulmasını da bunların delili olarak gösteriyor. Dar gelirli ailelere desteğiyle biliniyor Mansur Yavaş. AKP'nin çözüm süreci sırasında kaldırdığı TC ibaresini yeniden getirmesiyle tanınıyor. Belediye ihalelerini şeffaf yapmasıyla biliniyor.
Turgut Altınok 62 yaşında, Ankara'nın ikinci büyük ilçesi Keçiören'in mevcut belediye başkanı. Azerbaycan'da hukuk eğitimi aldı. İçindeki milliyetçilik ateşi o günlerde iyice alevlendi. Gençlik yıllarından itibaren ülkü ocaklarında görev aldı. Milliyetçi Çalışma Partisi'nde yöneticilik yapmaya başladığında henüz 25 yaşındaydı. 12 Eylül darbesinden sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nde Alparslan Türkeş'in genel sekreterliğini yaptı. 1994 yerel seçimlerinde Türkeş'in isteğiyle MHP'nin adayıydı ve Keçiören Belediye Başkanı seçildi. CHP ile kafa kafayaydılar. 5 yıl sonraki seçimlerde MHP Altınok'u istemedi. Türkeş partiye veda etmişti çünkü. Altınok da istifasını verip ayrıldı. Fazilet'e katıldı. 99 seçiminde bu kez Fazilet'in adayı olarak kazandı Keçiören'i. 28 Şubat süreciyle Fazilet Partisi kapatılınca yerine Saadet Partisi kuruldu. Fakat Altınok, Abdullah Gül ve Tayyip Erdoğan'la birlikte hareket etmeyi seçti. AKP'nin kurucuları arasında yerini aldı 2002 yılında. 2 yıl sonra da AKP adayı olarak Keçiören Belediye Başkanlığı'nı kazanmayı bildi. 2009 yerel seçimlerinde el yükseltti Altınok. Gözünü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na dikmişti. Melih Gökçek'le yarışmak zorundaydı. Melih Gökçek'in artık değişmesi gerektiğini, Büyükşehir Belediyesi'nin sadece Ankara'yı değil Türkiye'yi de geri götürdüğünü savunuyordu, bu düşüncedeydi. Ama işler yolunda gitmedi. Bir şeylerin sinyali önceden verildi. Gökçek'le yarışı kaybetti Turgut Altınok. Yerel seçimlere giden süreçte Altınok, Gökçek'e karşı o dönem MHP'nin adayı olan Mansur Yavaş'ın Büyükşehir'de desteklenmesini istiyordu. Tayyip Erdoğan onu yine de Keçiören'e düşündü. Altınok önce aday oldu. Sonra özel hayatıyla ilgili kaset skandalı patlak verince adaylıktan çekilmek zorunda kaldı. Takvimler 2013'ü gösterdiğinde AKP ile yollarını ayırdı Turgut Altınok.
Gökçek ile Altınok arasında 1994'ten beri gerilim, hatta husumet var. Turgut Altınok 2004'te Keçiören'i kazandığında Melih Gökçek de Ankara Büyükşehir'i aldı. Tayyip Erdoğan metal yorgunluğu gerekçesiyle 2017'de görevden alana kadar Ankara'yı Gökçek kesintisiz yönetti. Gökçek Altınok gelmeden iki dönem önce Keçiören'in belediye başkanıydı. Anavatan Partisi'ndeydi o zamanlar. Araları hiç iyi olmadı bu ikilinin. 2006'da parti içi bir komisyon bile kuruldu ikilinin uzlaşabilmesi için. Ancak sonuçsuz kaldı bu komisyonun faaliyetleri. 2008'de silahlı baskın bile yaşandı. Keçiören'deki Fatih Sultan Mehmet Parkı'nda Keçiören Belediyesi'ne ait tabela söküldü. Tabelanın sökülmesine park görevlileri müdahale etmek istediler. Olay çıktı. Birkaç gün sonra, sadece birkaç gün sonra da kimliği belirsiz kişiler Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanlığı'nı kurşunladı. Gökçek Altınok'u suçladı. Altınok karşı çıktı. Gökçek'in yönelttiği ihale, arazi, rant mafyası suçlamalarını kabul etmedi Altınok. Erdoğan araya girip tarafları uyardı. Gerilim bitmedi hiçbir zaman elbette. Sonra malum kaset mevzusu yaşandı 2009'da. Aynı yıl Altınok hakkında bazı usulsüzlük iddiaları nedeniyle açılan davalardan beraat etti. İki isim arasında sık sık en borçlu belediye tartışması yaşanmıştı o dönemde. 2014'te Büyük Birlik Partisi adına Keçiören için yarıştı Altınok. %30'la ikinci oldu. Seçim kampanyasında Erdoğan ve AKP'ye çok sert eleştiriler getiriyordu. Uzun boylu adamla hesaplaşacağız diyordu Altınok. 17-25 Aralık yolsuzluklarının hemen sonrasıydı. O eleştiriler yüzünden Gülenist olmakla da suçlandı. İşte o günlerde bir silahlı baskın hikayesi daha yaşandı. Altınok'un Keçiören seçim bürosu sabaha karşı tarandı. Küçük bir not paylaşalım burada. Turgut Altınok'un en küçük çocuğu Ayça Altınok 2018'de yeni kurulan İyi Parti'ye katılıyor.
Hatta partinin genel idare kurulu üyesi de oldu. Meral Akşener onu efsane belediye başkanının kızı diye tanıtmıştı herkese. Fakat 2019 yerel seçimlerinde Turgut Altınok AKP'den yeniden belediye başkanı adayı gösterilince kızı İYİ Parti'den istifa etti. 2019 yerel seçimlerinde AKP'ye döndü Turgut Altınok ve sandıktan ilk sırada çıkmayı bildi. Şimdi ise yine AKP'den ama bu kez Ankara'nın reisi olmak için aday. Altınok ve Gökçek yıllar sonra 2021'de aralarındaki tartışmaları Mansur Yavaş için bitirdiler. Bitirmeye karar verdiler. CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a karşı ortak muhalefette anlaşmayı seçtiler. 2019'da Mehmet Özhaseki'nin Yavaş'a kaybetmesinden sonra Erdoğan başkent için epey çalıştı. Birçok isim konuşuldu. Ankara'nın ülkücü kökenli Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a karşı yine ülkücü kökenli Turgut Altınok'ta karar kılındı. Ülkücü kökenli dedik, teşkilatçı dedik Altınok için. Önemli bir konuyu da burada dile getirelim. 90'lardan kalma tartışmalar zaman zaman tekrar gündeme geliyor Ankara'da, Türkiye'de. 1994 yılında Keçiören Belediye Başkanı seçilmesinden sonra ilçede içki içenlere yönelik darp olayları sıklaşmıştı. Sevgilisiyle sokakta el ele dolaşan gençleri dövüyorlardı birileri. Sol görüşlü ve Alevilerin yoğun olduğu bazı semtlerdeki şiddet olaylarının önü alınamıyordu. Hayat tarzı ve ifade özgürlüğü tehdit altındaydı Keçiören'de. Keçiören'de tüm bu saldırıları yapan A takımı diye bir grup vardı. İşte o grubu Altınok'un kurduğu iddia ediliyordu. Altınok bu iddiaları her dönem reddetti. A takımı Keçiören'de uzun yıllar varlık gösterdi. Kimilerine göre ahlak polisi, kimilerine göre ise gayri resmi belediye yapılanmasıydı. Huzur Timi ya da Turgut'un Timi isimleriyle de anılıyorlardı. A takımı 1995'te Keçiören'in Ovacık mahallesinde sol görüşlü Erdal Yıldırım'ın vurularak öldürülmesinden de sorumlu tutuluyor.
Mansur Yavaş'ın hikayesine kısaca bakalım şimdi. Daha önce Saklı Hayatlar'da detaylı olarak anlatmıştım Mansur Yavaş'ın hikayesini. 69 yaşında Yavaş. O da Altınok gibi hukuk bitirdi üniversitede. İstanbul Üniversitesi mezunu. 13 yıl avukatlık yaptıktan sonra siyasete dümen kırdı. 19 yaşından beri siyasete merakı var. Altınok'un Keçiören'e başkan olduğu yıl Yavaş da Beypazarı yarışındaydı. Kazanamadı. Bir sonraki dönem 99'da amacına ulaştı ve ilçenin yönetimini iki dönem üstlendi. 2009'da Ankara Reisliği için Gökçek'le yarıştı. Başarılı olamadı. MHP'deydi o günlerde. 2014 yerel seçimlerinde CHP'nin Ankara adayıydı. Yine kazanamadı. O seçimin ardından CHP'den istifa etti. Sonra 2019 yerel seçimleri için tekrar döndü ve Millet İttifakı'nın adayı oldu. Bu kez Ankara'yı AKP'nin elinden almayı bildi. Yavaş'ın 30 yıl önce dile getirdiği Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Kör Eşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz? Sözleri hala tartışılıyor. Bir seçim konuşmasında Ağrılı, Mardinli, Diyarbakırlıyı seçmeye mecbur muyuz sözleri de eleştiriliyor hala. Bu sözlerden dolayı pişmanlık duyduğunu hiçbir zaman söylemedi Yavaş. 1980 öncesi sert ülkücü kimliğiyle öne çıkıyordu Mansur Yavaş. Belediye başkanlığı koltuğuna oturduktan sonra merkeze doğru çekti kendini, çizgisini. Dengeli, tarafsız ve çözüm odaklı belediyecilikten yana olduğunu belirtiyor her zaman. Genel seçimler öncesi adı Cumhurbaşkanlığı için sık sık gündeme geliyordu. Ancak krizleri, kaosları pek sevmediği için öyle bir göreve gelmek asla istemedi. En yakındakilere böyle söylüyordu en azından. Cumhurbaşkanlığının sembolik anlamı olduğu parlamenter sistem varken bile Mansur Yavaş devletin zirvesine oturmayı asla düşünmediğini anlatıyor. Geçmişte MHP, MHP gibi, CHP de CHP gibi olsun diyordu. Ama o iki parti arasında gidip gelmekten çekinmiyor şu anda. Kürtlere olmasa da Kürt siyasetine hep mesafeli Mansur Yavaş.
Turgut Altınok 99'da Fazilet'in adayı olarak Keçiören'i kazandığında hem dindar kesimin hem de milliyetçilerin oylarını almayı başardı. Birinci Keçiören döneminde MHP'deydi, ikinci döneminde Fazilet'te. Adını da siyasette epey duyurdu bu iki dönem. Melih Gökçek de Keçiören Belediye Başkanlığı'yla adını duyurmuştu ilk kez. İkilinin siyasi hamlelerine bakılırsa Altınok'un Gökçek'i takip ettiği, onun ayak izlerine basarak ilerlediği görülüyor. Kaset skandalından sonra Erdoğan'ın AKP'den gönderdiği Altınok sonrasında MHP'nin kapısını çaldı. Ancak Bahçeli de ona vize vermedi. Aynı dönemde Mansur Yavaş'a da MHP'nin kapılarını kapattı Devlet Bahçeli. Yavaş'ın parti içinde güçlenmesini istemiyordu. Mansur Yavaş sessizliğiyle oy kazanan siyasi bir aktör. Ankara'da ülkücü seçmene çok güveniyor Yavaş. CHP oylarının yanı sıra ona kazandıracak oyların ülkücü tabandan geleceğine inanıyor. Sandık sonuçları da bunu doğruluyor aslında ki geçmiş sandık sonuçları. Bunu gören Erdoğan ve Bahçeli bir dönem sırt çevirdikleri Altınok'u tek çözüm yolu olarak görüyor Ankara'yı kazanmak için. Şu anda CHP cephesinde de Cumhur İttifakı cephesinde de aynı düşünce var. Ülkücü seçmenin oyunu kim alırsa başkenti o kazanır düşüncesi hakim. MHP ve İyi Parti seçmeni bu anlamda çok ama çok kritik öneme sahip. İstanbul'da sonucu nasıl DEM Parti seçmeninin belirleyeceği düşünülüyorsa Ankara için de bunun benzer bir versiyonu söz konusu. Ankara İstanbul'un aksine kozmopolit değil, daha tek düze bir metropol. Ülkücü kökenli iki adayın mücadelesinde kararı milliyetçi seçmen verecek. Mansur Yavaş'ın seçim çalışmalarına, toplantılarına dikkat ederseniz CHP'yi çok fazla öne çıkarmak istemediğini görüyorsunuz. Yavaş CHP, İyi Parti ve MHP tabanına hitap ettiği gibi AKP tabanından dahi oy alma potansiyeline sahip bir lider. Ülkücü oylarını Altınok'a kaptırmamak için CHP üstü bir aday izlenimi oluşturmak istiyor.
2019'da Özhaseki'ye karşı yarışırken yavaş kardeşim yavaş diyerek Ankaralı vurgusu yapıyordu Mansur Yavaş. Şimdi ise vurgu biraz değişti. Biraz daha üst perdeden artık o vurgu. 4 yıllık başarılı bir dönem geçirdi. 2023 genel seçiminde İmamoğlu'yla birlikte çok önemli bir rol oynadı. Bu nedenle de hepinizin başkanıyım diyor artık Mansur Yavaş Ankara'da. 31 Mart'taki seçime fazla zaman kalmadı. Başkentte çetin bir yarış var. Mansur Yavaş az laf çok iş yazdırıyor şehrin her tarafına. Turgut Altınok'un afişlerini perdeliyor zaman zaman. Kendi afişlerini onun afişlerinin önüne çıkarıyor. Vaatler sıralanıyor, karşılıklı atışmalar yaşanıyor. Altınok, Mansur Yavaş'ın yaptığı yardımları eleştirmek isterken büyük gaflar da yapıyor. Vatandaşın parasını vatandaşa veriyor diyor. Yavaş, biz Türk milliyetçisiyiz, mevsimlik milliyetçi değiliz sözleriyle Altınok'u eleştiriyor. Onun milliyetçiliğini eleştiriyor. Ankaralılar kimin nasıl siyasetçi olduğunu da, nasıl bir insan olduklarını da biliyorlar, görüyorlar. Kararlarını da ona göre verecekler. Mesela eski AKP Mamak Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Zengertaş ilginç bir açıklama yaptı. Ankara'da AKP'li Turgut Altınok'a karşı CHP'li Mansur Yavaş'ı destekleyeceklerini duyurdu. Onların belirli bir kitleleri var. O kitleye mesaj veriyor. Altınok işçi ve esnaf düşmanı, Yavaş ise gariban babası dedi. Turgut Altınok muhtarlara her ay 1500 liralık doğalgaz, elektrik ve kırtasiye masraflarını karşılamaları için kart vermeyi vaat ediyor. Muhtarlara bilgisayar ve ücretsiz ulaşım kartı sözü de var. Emeklilere her ay 5000 lira vereceğini açıkladı Altınok. Yavaş'ın şu anda 400 lira et parası verdiğini, bunun 2500 liraya çıkarılacağını kaydediyor. Yine 500 lira olan doğalgaz yardımı 1000 lira olacak. Ankara'yı eserler ve hizmetlerle donatacak Altınok, öyle söylüyor. Metro ağıyla örecek başkenti, evi olmayana ev yapacak. Mansur Yavaş'a yöneltilen en büyük eleştiri ise 5 yıl önce verdiği vaatleri yerine getirmemiş olması. Yavaş'ın ihtiyaç sahiplerine yönelik icraatları herkes tarafından kabul ediliyor. AKP'liler de bunun farkındalar. Yavaş hem taksicilerin hem de müşterilerinin güvenliği için tüm taksilerimize ücretsiz olarak kamera takacağız diyor. Turgut Altınok'un başkent kart vaadini eleştiriyor Yavaş.
3 yıldır zaten bunu biz uyguluyoruz diyor. Ankaralılar bunu zaten biliyorlar. Erdoğan aksini iddia etse de Yavaş, muhalefet belediyeleri kamu bankalarından bir kuruş kredi alamıyor hatırlatmasında bulunuyor. Hepinizin bildiği gibi İç Anadolu bölgesi milliyetçi ve muhafazakar partilerin oy deposu. Cumhur İttifakı'nın en çok beslendiği bölge burası, İç Anadolu bölgesi. Ankara'da ilçeleriyle birlikte bu anlamda büyük önem taşıyor. CHP'nin de elbette gücü var ama sonucu etkileyecek olan Ankara'da özellikle milliyetçi oylar. Dolayısıyla MHP ve İyi Parti'nin tavrı çok belirleyici. İyi Parti'nin adayı CHP kökenli Cengiz Topel Yıldırım. CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanlığını yapmıştı bir dönem. Altınok'tan değil Yavaş'tan oy alabilecek bir aday. Ankara'da Yavaş'ın popülaritesi çok yüksek. Turgut Altınok'un bilinirliği ona göre biraz daha az. Şehrin geneline hitap eden aday hangisi derseniz Yavaş öne çıkıyor orada. Aslında Mansur Yavaş'ın Altınok'tan daha önemli sorunları var bu yerel seçim içinde. Yavaş Altınok'tan çok CHP Genel Merkezi ile yarışmak durumunda kalıyor. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na çok geniş alan açan, aday belirleme süreçlerinde özgür bırakan, tam destek veren genel merkez Ankara'da Mansur Yavaş'a üvey evlat muamelesi yapıyor. Yavaş başkentte sınırları aştı. CHP'nin kendi oylarının üzerinde bir noktada şu anda. Aday belirlemede Yavaş'a hiçbir alan tanınmıyor. İlçelere müdahale etmesine izin verilmiyor. Seçim sürecini baltalayan, meydanlarda Yavaş'ı zayıflatan bir görünüm içindeler genel merkez olarak. İki rakibi var dedik Mansur Yavaş'ın bu seçimde. CHP Genel Merkezi'nin bu tavrı hem belediye başkanlığına hem de belediye meclis üyeliklerine mal olabilir. Anketlere bakıldığında Yavaş'ın 2 puandan fazla önde olduğunu görüyoruz Altınok'a karşı. Fakat CHP'nin bu tavrı nedeniyle başkanlık kazanılsa bile belediye meclisinde tablo Cumhur İttifakı lehine olabilir. Aday belirlemede ve seçim stratejisinde iktidar gibi ince eleyip sık dokumak yerine popüler isimlerle günü geçiştirmeye, konuşulmaya yönelik siyaset izliyor ana muhalefet.
Seçim kazalarının sorumlusu da elbette CHP Genel Merkezi ve Özgür Özel olacak. Bugün Gündem Özel'de başkentteki belediye yarışını anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı beğenmeyi, videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hoşçakalın.